Evet sevgili canlar, devam ediyoruz. Outlast'ta şuradan bir çıkış var. Selamun aleyküm. İpeksi ipeksi. Ah! Ananı avradını ya.
God damn it! What the fuck is the matter with you? You weren't invited to this, you goddamn sicko! You like to watch? It's sick. You're sick.
Evet. Manyak çağırdı çağırdı, ondan sonra gitti. Neredeyiz? Tamam. Devam. Az önceki ikizler buradaydı, o manyak ikizler. Vallahi. Oh!
You just wait until I finish.
Lan.
But I saved some for you.
Ne diyorsun lan? Açılmıyor. Evet. Kan izlerini takip ederek gidiyoruz. Aha. Biri çok fena dua ediyor. Ha burada. Tam anladık. Aşağı ineceğiz. Manyak. Ver bakayım.
Martin Archimbaud parmak boyama seanslarıyla tedavide büyük adımlar atmıştı. Sanat programının iptalinden sadece bir hafta sonra ilahi çağrı diye adlandırdığı şizoefektif iddiaları büyük ivme kazandı. Lütfen o adamın parmak boyama seansları yapmasına izin verin. Ne alaka lan? Boya maliyetinden keserek birkaç dolar kar yaptığınızı sanıyorsunuz ama vuku bulacak klozapinin maliyeti bunu aşacaktır. Murkoff buradaki hastaların giderek gerçeklikten uzaklaşmasını mı istiyor? Buradaki mantığı bir türlü anlayamıyorum. Neil Wolfram. Pederle alakalı. Az önce bizim gördüğümüz herifle alakalı. Oğlum bu ne? Kova kova kanlar. Adam orada gebertmiş. Sen ne yapıyorsun? Duvarla sevişiyor manyak ya. Tamam anladık. Aşağı gideceğiz. Allah. Var mı kimse? Var.
They weren't experiments. They were rituals. A conjuring.
Allah Allah. Ritüelmiş onlar. Var mı başka bir şey buralarda? Tam burası saklanmalık. Senin kapını açayım mı? Gel. Açamıyorum. Herif burada kalmış. Ölecek. Kim bilir ne kadardır duruyor. Kapıları kapatmak peşindekileri yavaşlatacak. Tamam. Bu da açık kalsın. Sonra kapatırız. Aa, açamadık. Zaten az önceki yer lan burası. Buradan yukarı çıktık, aşağı düştük, geldik. Bu kadar. Evet.
Let me think for a minute. Quiet! Quiet!
Ananı avradını adamı öldürdü lan. Beni de mi öldüreceksin?
I'd like you to stay quiet.
Tamam. Sessizim ben, tamam. Usluyum. Aa!
I'd like you to stay quiet.
Ha. Evet. Kaçtık.
Geliyor. Şurada. Geldi. Tamam sen oraya git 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 git. Kaç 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 kaç. Kapıyı da kırmış salak. Hop. Açıldı. Tamam. Aa! Hayır, hayır oynamayalım oynamayalım. Koş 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 koş. Ha. Oh son anda. Açılmadı.
We gave him
That we did.
I'd say we were more
Manyaklar.
Paragordian.
Job-like in the suppression of our desires.
But now we indulge.
Now, Yes.
His tongue and his liver.
Yours.
Mine.
Sizin arkanıza geçmem lazım.
Too many voices. They pulled me back.
Yürü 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 yürü. Fena. Hala kafayı vuruyor manyak aşağıda. Tak tak tak. <laughs>
They're in my blood and they want to get out.
Daha da ilerleyebiliyor muyum? Yok. Hadi bakalım. Atla içeri. İkizler burada mı? Değiller. Ver pili. Ah toplayalım abi. Pil nerede? Ben orada. Şuraya gidebiliyor muyuz? Burası kapalı. Biri geliyor.
Ver bakayım dosyayı. Tahliye kapısı bakımı Walrider projesi güvenliği için çok önemlidir. Lütfen uygun güvenlik izniyle bir denetçiden Murkoff şirketi manuel bakım bilmem ne yardımı isteyin. Bakım notuymuş. Not vardır illaki. Siktiğimin binası, ciddiyim. Lanet olası bina. Ölüm burada başıma gelecek en kötü şeyler listesinde alt sıralarda. Doğru söylüyor. Adamları ne hale getirmişler anasını satayım. Ya bu ikizler. Bunların ayak izi ya. Şey, ayak izi diyorum, ayak sesi. Gir. Ya da bir dakika, buradan mı gideceğiz? Allah! Allah! Adamın kafasını kopardı cayırt diye. Biri de uçak indiriyor şurada. Adam gitti ya lan. Bir dakika, şu tarafa bir gidip bakalım. Orada ne var önce? Büyük ihtimal açılmayacak zaten. Ha, anahtar kart. Öbür taraftan alacağız. Buradan geçeceğiz. Tamam. Açılmıyor. Aha, anahtar kart burada oğlum. Çok basit oldu. Neyse basit olsun, hadi yürü. Duvarlardan dışarı çık bilmem bir şey diyor. Ananı avradını geliyor.
My God, he vanished.
Çık. Evet, yok oldum, yok oldum.
Vanished without a trace. I just had sarcasm.
Evet evet evet.
Attention. He thinks we're assholes. Or stupid. Let's pull him in and slit his belly open. Wait.
Just a moment.
Arkalarına geçtim. Arkalarına geçtim. Koş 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 koş. Evet. Vakit kaybetmeden. Yürü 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 yürü. Kapat kapıyı da. Şunu kapat öyle. Basalım tuşa. Ananı avradını geliyor. Vaa, kaç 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 kaç. Geldi. <clears throat> Aha burada. Şuna yakından mı bakalım lan? Manyak herif. Değişik bir şey. Burada hala. İneceğiz de nereye kaçacağız şimdi? Oh, hadi bismillah. Atla. Kapıyı kapat. Allah Allah Allah, peşimizde herif. Allah! Ne oldu lan? Bir yerimiz kırıldı kesin. Oy! Ananı avradını, ortama bak. Lan orada nasıl nefes alıyorsun? Nasıl? Şuraya bak. Oy! Çek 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 çek. Çek. Alternatif yol bul diyor. Buluruz. Pil mil var mı? Hiçbir şey yok. Göremiyoruz da anasını satayım. Lan. Aha aşağı atladı. Gir alta gir alta gir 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 gir. Burada. Burada. Aha.
Yürü yürü yürü. Kaç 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 kaç. Çaktırmadan. Kapı açılmıyor. Ananı avradını. Kaç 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 kaç. Atlattık herifi. Atlattık atlattık. Lan burada. Siktir. Siktir, kaç kaç. Kaç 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 kaç. Geliyor herif. Kaç. Aha bu aradan geç. Geç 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 geç. Tamam mıyız? Atlattık galiba. Ver pili. Oh. Huh. Bir sonraki bölümde devam edeceğiz. Çok güzel geçiyor. Aksiyon hiç bitmiyor. Devam ediyoruz bir sonraki bölümde.